Bu parçada sözü edilen araştırma ve bunun sonucu ile ilgili çıkarımlarından hangisi yapılabilir? Buffalo Üniversitesi araştırmacıları içme suyu kaynaklarını kirleten tehlikeli atıkları yakalayarak sudan ayrıştıran bir molekül yapı geliştirdiklerini açıkladı. Demir bazlı organik yapı taşlarının birbirlerine kenetlenmesiyle oluşturulan bu tuzaksı yapı, belli atık maddelere yapışarak sudan onları uzaklaştırıyor. Araştırmacılar bu mini tuzaklar üzerinde yapılacak yeni geliştirmelerle daha farklı türlerdeki atık maddeleri de yakalamayı ve böylece gelecekte içme suyu kaynaklarını çok daha etkili bir şekilde artırmayı planlıyor. Hemen bakalım. İçme suyu atıklarının henüz ayrıştırılamadığı. Evet, şu zamana kadar ayrıştırılamamış böyle bir yapı geliştirdiklerini açıklıyor şurada gördüğümüz üzere. Petrol türevli maddelerin daha kolay ayrıştırıldığı. Petrol kelimesine bile burada rastlayamıyoruz. O zaman bu çıkarımı yapamayız. Arıtma ile ilgili çalışmaların devam ettiği. Baktığımız zaman bize bu son cümlede ne diyordu? İçme suyu kaynaklarını çok daha etkili bir şekilde artırmayı planlıyor. Yani bunun üzerine çalışmalar yapılmıştır. Yapılıyor hala da. Bu yüzden ben 1 ve 3'e ulaşabilirim ve cevabımız da D şıkkıdır. Bu parçada özellikle aşağıdakilerin hangisinden söz edilmiştir? Özellikle kelimesinin altını çizelim. Yeni bir yıl başladı. 1 Ocak itibariyle herkesin hesabında 365 gün var. Hepimizin hesabını her sabah 1440 dakika zaman yatacak. Zamanı nasıl kullandığı insanın hayat kalitesini belirler. Çoğu insan zamanı heba ettiğinin farkında bile olmaz. Çünkü hayat zamanı boşa harcatan tuzaklarla doludur. Cep telefonu ve tabletlerle oynanan oyunlar, gereksiz telefonlar, gündemsiz ve fazla uzun toplantılar, sistemsizlik, dikkatini toplayamama, kararsızlık, erteleme huyu, aynı anda çok işi yapmaya çalışma, hayır diyememe gibi onlarca tuzak insanın zamanını çalar. Zamanı iyi kullanan insanların en temel farkı bu tuzaklara düşmemeleridir. Aslında insanların çoğunun esas sorunu zamansızlık değil, zamanı etkin kullanmayı bilmemeleridir. Oysa insan harcadığı her türlü kaynağı geri kazanabilir ama bir tek zamanı geri getiremez. Şıklarımıza bakalım. E şıkkından başlayalım bu sefer. Yapılan bir işin zamanın ihtiyaçlarına uygun olması gerektiğinden.
Yapılan bir işin zamanın ihtiyaçlarına uygun olup olmadığıyla değil, daha çok burada bize insanın vaktini, zamanını harcayacak bazı tuzakların olduğundan, insanın bu tuzaklara düşmemesi gerektiğinden bahsetmiştir. Günümüzde zaman kavramının giderek değiştiğinden, aslında zaman aynı ama nasıl kullandığımız bizim elimizde. Doğru zamanda doğru yerde olmanın öneminden, doğru zaman doğru yer kavramına, zamanla ilgili bir şey var ama doğru yer kavramına rastlayamayız. Doğru zamanda yapılmayan işlerin anlamsızlaştığından, anlamsızlığından, doğru zaman değil zamandan bahsetti bize. Zamanın insan için ne kadar değerli olduğundan. Zaman herkes için aslında bir günde aynı ama onu nasıl kullandığımız bizim için önemlidir. O zaman ben A şıkkının özellikle ana fikrimiz diyebiliriz. Bu yüzden de cevabımız A şıkkıdır. Bu parçadan aşağıdakilerin hangisine ulaşılamaz? Genel olarak insanların birçoğu kısa sürede başarıya ulaşmak ister. Bu yüzden de giriştikleri işin ilk meyvelerini vermeye başlamadığını görünce o işe olan inançlarını yavaş yavaş kaybederler. Ancak bu çok yanlış bir davranıştır. Zira başarıya ulaşmanın altın kurallarından biri sabırlı olmaktır. Sabırlı davranmazsanız ve önünüze çıkan ilk büyük engelde kolayca pes ederseniz yenilgiyi baştan kabullenmiş olursunuz. Başarısız girişimlerin insanları kısa zamanda olumsuz düşüncelere yönlendirdiğine. Başarısız girişimler var. Evet, insanı bu olumsuz düşüncelere mi yönlendiriyor? Bakın burada diyor ki biz bazen sabırsız davranırız diyor. Ve sabırsız davranırsak da diyor, sabırlı davranmazsak da diyor, önümüze çıkan ilk büyük engelde kolayca pes edersek zaten yenilgiyi kabul etmiş oluruz demiş. Bir işte sabırlı davranmanın başarıya ulaşma konusunda ne kadar önemli olduğuna, evet, hemen bir şeyi elde edemeyiz, yavaş yavaş olması gerekiyor diyor. İnsanların kendilerini başarıya ulaştıracak kısa yolları aradığına, evet, sabırlı davranmadıkları için hemen giriştikleri işin ilk meyvelerini almak isterler. Engellerle mücadele etmenin başarıya ulaşmada önemli adımlardan biri olduğuna şurada hemen görelim. Sabırlı davranmazsak, önümüze çıkan ilk büyük engelde pes edersek yenilgiyi zaten baştan kabul etmiş oluruz. O zaman engellerle mücadele etmenin yollarından birisi de sabırlı olmaktır.
İyi bir takım çalışmasının insanları başarıya çok daha kısa bir sürede götüreceğine, baktığımız zaman birileriyle çalışma, bir takım çalışması, bir grup çalışması gibi ifadelere yer verilmemiştir. Buna ulaşamayız. Bu yüzden cevabımız da E şıkkıdır. Bu parçaya göre bir şirketin istikrarlı bir şekilde büyümesi aşağıdakilerin hangisiyle sağlanabilir? Ağaçların büyüyüp güçlenmesinin, uzun yıllar yaşamasının yolu zamanı gelince onları budamaktır. Budama sayesinde güneş ışığı ağacın iç kısımlarına girer ve daha verimli sürgünler oluşmasını, meyvelerin daha büyük ve daha lezzetli olmasını sağlar. Budanan ağaç daha güçlü büyür. Eğer ağaç zamanında budanmazsa dalları gelişigüzel büyür. Yaşlanan dallar ağacın besininden, enerjisinden çalar. Ağaçlar gibi şirketler de sistemli bir şekilde budanıp işlevini yitirmiş ürün ve yöntemlerden kurtulmaya ihtiyaç duyar. Her şirkette zamanını doldurmuş ürünler, işlevini yitirmiş süreçler, geçerliliğini kaybetmiş uygulamalar ve artık yararlı olmayan çalışanlar vardır. Bunlar tıpkı bir ağacın verimsiz dalları gibi şirketin gelişmesine engel olur. Eğer şirket zamanını doldurmuş bu unsurları temizlemezse sağlıklı büyüyemez. Yani aslında geçerliliğini yitirmiş, zamanını doldurmuş, işe yaramayan ne varsa bir şirket bunları atmalı, yoksa büyüyemez diyor. Hemen şıklarımıza bakalım. Kâr edilmeyen alanların kapatılmasıyla maddi bir ifade var mı burada? Maddiyat, kâr etmek yok. Rakip firmalarla rekabet edebilecek bir güce ulaşılmasıyla, burada şirketten bahsetmiş ama rakip firmalar, rakip şirketler yoktur. Eskimiş yöntem ve uygulamaların yeni yöntem ve kişilerle güncellenmesi. Evet, neden? Çünkü zamanı dolduran, işlevini yitirmiş her şey eskimiştir. Onun yerine yeni şeyler ortaya koymalıyız ki büyüyebilsin bir şirket. Bu yüzden cevabımız da C şıkkıdır. Bu parçanın başına düşüncenin akışına göre aşağıdakilerin hangisi getirilmelidir? Örneğin Avrupa bir coğrafi bütünlük oluşturur ve ayrı bir kültür çevresidir. Avrupa içerisinde İngiltere, İskandinavya, İspanya, Akdeniz, Balkanlar, Rusya ve Orta Avrupa'nın coğrafi konumları farklıdır. Bu ülke ve yöreler Avrupa kültür çevresi içerisindedir. Fakat onun birer alt birimidir. Avrupa kültürü içerisinde farklı kültür çevreleri oluşturur.
Asya ayrı bir coğrafi bütünlük, ayrı bir kültür çevresidir. Asya'nın kültür değerlerinin de alt birimleri vardır. Çin, Orta Asya, Hint Yarımadası. Hemen E şıkkından başlayarak bakalım. Her kültürün birbirinden farklı alt kültürleri bulunmaktadır. Diğerleriyle ilgili bir karşılaştırma yapsaydı ya da şuradan itibaren alsaydı evet bunu kabul edebilirdik. Avrupa'yı da söyleyip hemen örneklendirme yapabilirdi ama bu başa bunu getiremiyorum. Asya ve Avrupa kültürlerinin farklı olmasının temel sebebi coğrafi şartların farklılığıdır. Arkasına getirelim. Örneğin Avrupa bir coğrafi bütünlük oluşturur. Oldu mu buna uyum sağlamadı. Her kültür çevresi yanında ve yakınında bulunan başka bir kültürden etkilenir. Hemen getirelim. Örneğin Avrupa bir coğrafi bütünlük oluşturur ve ayrı bir kültür çevresidir. Başka bir kültürden etkilendiği sonraki ifadelerde yazıyor mu? Hayır, yazmıyor. Avrupa kültürünün oluşmasını sağlayan pek çok alt kültür bulunmaktadır. Evet, ben şuranın başına getirseydim Avrupa ve Asya'yı söyleyip anlamlı bir paragraf oluşturabilirdik ama başa bunu getiremiyorum. Coğrafi bütünlükler farklı kültür çevrelerinin oluşmasında etkilidir. Örneğin Avrupa bir coğrafi bütünlük oluşturur. Bakın coğrafi bütünlükle ilgili bir şey söyleyecek. Arkasından da hemen örneklendirip bu ifadeyi bir sonraki cümlede kullanması ya da anlamlı olması gerekiyor. O yüzden coğrafi bütünlüğü söylemesi gerekiyor ve arkasından örneğini vermelidir. Bu yüzden cevabımız da A şıkkıdır. Bu parçanın anlatımında aşağıdakilerin hangisinden yararlanılmamıştır? Milan Kundera yavaşlamanın getirdiği zevkin neden kaybolduğunu sorgularken, insanlar hatırlamak için yavaşlar, unutmak için hızlanırlar der. Eğer bir şeyleri unutmaya çalışmıyorsanız yavaşlayın. Hayatın tadını çıkarmaya çalışın. Aslında istesek hepimiz biraz daha yavaşlayarak daha dolu ve daha zengin bir hayat yaşayabiliriz. Her dakikamızı doldurmaya çalışmak yerine daha akıllı tercihler yapabiliriz. Teknolojiye teslim olmayıp bilgi bombardımanına karşı koyabiliriz. Gün içinde zaman zaman kendimize zaman ayırıp nefes almak ve düşüncelerimizle baş başa kalmak bize gerçekten iyi gelebilir.
Üstelik bu sürenin çok uzun olması da gerekmez. O kadar hızlı bir hayat yaşıyoruz ki hepimizin sakinleşmeye ihtiyacı var. Hayatı biraz yavaşlatmak hepimizin ruhuna çok iyi gelecektir. Şıklarımıza bakalım. Karşılaştırmadan yararlanılmış mı? Hemen şu cümlede insanlar hatırlamak için yavaşlar, unutmak için hızlanır derken insanların yavaşlamasıyla hızlanması, hatırlaması ve unutması arasında bir karşılaştırma yapılmıştır. Tanık göstermeden demiş. Burada Milan Kundera'nın sözüne yer vermiştir. Eğer bir kişinin sözüne böyle tırnak içerisinde yer veriliyorsa tanık göstermeden yararlanılmıştır. Mecaz anlamlı sözcüklerden demiş. Düşüncelerimizle baş başa kalmak demiş. Gerçekten bir düşünce var, somut bir varlık, bir insan. Ben onunla baş başa mı kalıyorum? Ya da bilgi bombardımanı derken bu gerçekten bir bomba gibi arka arkaya mı geliyor? Bunlar mecaz anlamlı sözcüklerdir. Yani gerçek anlamından uzaklaşmış, kopmuş sözcüklerdir. Koşul cümleleri dediğimiz zaman bizim koşul ekimiz olan SSA'yı görmemiz gerekiyor. Hemen şurada eğer bir şeyleri unutmaya çalışmıyorsanız yavaşlayın. Yavaşlamasının şartı, koşulu bir şeyleri unutmaya çalışmıyorsanız demiş. Burada da koşulumuzu gördük ama bu nedir, bu kimdir gibi sorular sorduğumuz zaman bir kavramın açıklaması, daha doğrusu tanımlaması olmadığı için tanımlamadan yararlanılmamıştır. Bu yüzden cevabımız E şıkkıdır. Bu parçadan aşağıdakilerin hangisine ulaşılamaz? Dijital teknoloji kullanımının tiyatro için yeni bir olgu olmadığını belirterek başlamak faydalı olacaktır. Farklı tanımlamalar olsa da temelde dijital teknoloji, bilgisayar teknolojisinin kullanıldığı, yani analog verilerin birler ve sıfırlara dönüştürüldüğü her yapıyı kapsamaktadır. Dolayısıyla bilgisayar teknolojisinin özellikle 1990'lı yıllardan itibaren evlerimizi ve sonrasında ceplerimize kadar girdiği ve hayatımızın her alanına yayıldığı bir dönemde bu teknolojiden bağımsız bir sanat düşünülemez. Kaldı ki tiyatro sanatı bulunduğu her dönemde bir şekilde o dönemin tekniğini, teknolojisini bünyesine dahil etmiştir. Tiyatroda teknoloji kullanımının eskilere dayandığı. Hemen baktığımızda farklı tanımlamalar da olsa temelde dijital teknoloji demiş, bunu anlatmış ve 1990'lı yıllardan itibaren diyerek eskiye de dayandırmıştır ifadeyi.
Görsel sanatların dijital teknolojiyi daha fazla kullandığına, burada baktığımız zaman dijital teknolojiden bahsetmiş ama görsel sanatları içerisine alarak bir ayrım yapmamıştır. Çeşitli sanat dallarının dijital teknolojiden yararlandığı, baktığımız bu zaman burada ne diyordu? Teknolojiden bağımsız bir sanat düşünülemez. Evet, o zaman sanat dalları dijital teknolojiden etkilenmişler. 1990'dan önce bilgisayar teknolojisinin bu kadar yaygın kullanılmadığına, evet 1990'lı yıllardan itibaren evlerimize ve sonrasında ceplerimize girmiştir. Tiyatronun teknolojiyi kullanan bir sanat dalı olduğuna hemen onu da ilk ifadede vermiştir. Bunlara ulaşabiliriz ama görsel sanatları tek başına ayırmamıştır. Direkt sanatlar olarak söylemiştir. Sanat dalları olarak söylemiştir. Bu yüzden cevabımız da B şıkkıdır.
Bu parçanın konusu aşağıdakilerin hangisidir? Dijital teknoloji kullanımının tiyatro için yeni bir olgu olmadığını belirterek başlamak faydalı olacaktır. Farklı tanımlamalar olsa da temelde dijital teknoloji, bilgisayar teknolojisinin kullanıldığı yani analog verilerin birler ve sıfırlara dönüştürüldüğü her yapıyı kapsamaktadır. Dolayısıyla bilgisayar teknolojisinin özellikle 1990'lı yıllardan itibaren evlerimizi ve sonrasında ceplerimize kadar girdiği ve hayatımızın her alanına yayıldığı bir dönemde bu teknolojiden bağımsız bir sanat düşünülemez. Kaldı ki tiyatro sanatı bulunduğu her dönemde bir şekilde o dönemin tekniğini, teknolojisini bünyesine dahil etmiştir. Bilgisayar teknolojisinin hangi düzeye ulaştığı, tiyatroda dijital teknolojinin ne zaman başladığı, teknolojinin tiyatro sanatında kullanımı, dijital teknolojinin hangi alanlarda daha yaygın kullanıldığı, hangi sanat dallarının teknolojiyi daha çok kullandığı. Baktığımız zaman teknolojinin tiyatro sanatında kullanımı nelerdir? Bundan bahsetmiş bize, değil mi? Bilgisayar teknolojisinin özellikle 1990'lı yıllardan itibaren evlerimizi ve sonrasında ceplerimize kadar girdiği, hayatımızın her alanına yayıldığı ile ilgili bilgiler vardır. Bu yüzden cevabımız da C şıkkıdır.